Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sıfır ya da sıfıra yakın 2021 otomatik Polo mu yoksa otomatik Clio mu? Gelin beraber siz de aradaki fiyat farkına, donanım farkına bir bakalım. İkisinden de en uygun ne bulacağız onları bir görelim. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yine her zamanki gibi sahibinden açıyorum. Yani sitelerinden de sıfır fiyatlarına bakacağım. Aslında önce bir sitelerinden bir sıfır fiyatlarına bir bakayım. Polo'nun sıfır fiyatı neymiş? Yeni Polo. Life. Aynen Life bakacağız. Style'a kadar çıkmayacağız. Life'ın fiyatı şu an 450 bin lira. Araba olmadığı için de indirim yapmıyorlarmış arkadaşlar. 450 bin liraya Polo'nun sıfırı. Bir de Clio'muza bakalım. Clio'nun sıfır fiyatı neymiş? Fiyat listeleri diyelim. Binek araç fiyat listeleri dedik. Evet. Clio. Touch bakacağım. <clears throat> İkona geçmeyeceğim. Touch bakacağım. Touch'ın da donanımının ben Polo'ya yakın olduğunu düşünüyorum. Ama tabii ki Polo daha yüksek. Polo'nun donanımı. Ama sonuçta ikisi de sıfır olarak bakacağım. Ta ikonlara çıkmayacağım arkadaşlar. Touch'ın da ekstra eklenmeden birazdan ilanlarda göreceksiniz. Şu park asistan paketiyle park asistan eklenmiş ya da özel ön sis farı eklenmişler de var. Ona göre bakacağız. Bunda sıfır fiyatı neymiş? 388'miş. İkona çıkmayacağız. Dediğim gibi ikon Polo ile yarışıyor. İkon alacağım ama Polo alırım. Onun için bunlar bir şurada dursun. Şunu kapatalım. Öncelikle bir Polo'dan başlayalım arkadaşlar. Otomobil, Volkswagen Polo. Fanımız yine coştu arkadaşlar. Hakkınızı helal edin, biraz görüntü kirliliği yapıyoruz. Ses kirliliği yapıyoruz. Yıl en aşağı 2021 diyorum çünkü Polo'nun son kasası 2021'de çıktı. Son kasalara bakacağım.
Şimdi gelelim Sade'de. Şimdi ÖTV indirimliymiş. Şimdi buna düşük fiyat 270'i görünce vay be 270 demeyelim. Çünkü ÖTV, ÖTV. Önceden Passat alınıyordu ÖTV'li. Şimdi Polo alınıyor. Canımız sağ olsun, yapacak bir şey yok. Şuraları bir geçeceğiz. Bakalım ondan sonra ağır hasar kayıtlar başlayacak. Ben tabii önceliği yine 1.0 TSI'ye girip buradan bir Life'dan, hatta Style paralarını da bir görelim, sonra Life'a geçelim hızlıca. Fazla videoyu uzatmayacağım zaten. Ne demiş? Style. Style'ın farkı ne ki? Şöyle Style'dan bir hızlıca bir açayım. Birkaç tane. Zaten 500'ü gördük. Fiyat listemizde Style neydi? 529'du. Şuradan bir tane de acil demiş. 5000 ekstralı demiş. Bir de şunu açmak istiyorum. Tamam. Daha da devam etmeyeceğim derken şurada bir cam tavanlı mı var bunun? Bir de buna bakalım. Oradan Style'ı kapatacağız. Şimdi Style'da <clears throat> ne demiş? Sıfır hatasız 5000 farklı seramik kaplama falan filan, premium hissettirir diyor. Farları farklı Life'dan gördüğüm kadarıyla. İçini vermedi bize. Bu niye tablolardan şuradan başlamışken 500'lükler geldi. Şimdi uygundan bir başlayalım. Evet, ağır hasar kaydımız var mı? Ağır hasar kaydımız yok ama ağıra kadar var yani. Onun için kapattık. Bu ne? 2021 Style diyor ama içi de dışı da eski bir alt kasa arkadaşlar. Birazdan göreceksiniz. 2021'in şurası arkası toplar şöyle uzuyor. Direksiyon farklı tabii ki. Bunu kapattım direkt. Dediğim stopları gördünüz. Diyor ki 1500 km ilk sahibinden iki parça lokal boya var diyor. Sağ arka, sağ çamurluk, bir parça tam boya. Sol ön çamurluk, ön tampon değişmiş. 21.000 tramer. Gerek yok. Ne oldu? Evet, 439'dan birden 473'e atladık. Bu neymiş böyle ya? Benim önüm böyle diyor. Ne demiş? Zaten bu hatasız, boyasız, tramersiz 5500 473'e. Style özel paket seri diyor falan filan. Bunu da geçtim. Yani gördüğünüz gibi 494, şu 500'e bir de sıfırlarımız vardı. 505 çift renk opsiyonludur diyor. O ne demekse. Ha, tavanı siyah.
Siyah tavan niye alınır ki? Cam tavan yoksa ki cam tavan yok. Cam tavanlı 519. Gördüğünüz gibi style'ı gördük. Hemen kapatıyorum. Geldik Life'a. Life'ın da önce ÖTV'liler çıkıyor. ÖTV'leri bir geçiyoruz. Birazdan şunun gibi ağır hasarlılar çıkacak. Ben bir kısa bir bakmıştım. Ondan sonra şöyle bir sıradan bir bakalım. Manuel diyor. Biz otomatiği seçmemiş miyiz ya? Pardon arkadaşlar. Otomatik seçmeyi unutmuşuz. Bunların manuel de varmış ya. Aynen ÖTV'leri geçtim. Geçtim. Buna ÖTV yazmamış. Büyük ihtimal içinde ÖTV çıkacak. Şöyle bir sıradan açayım. Önceden zaten bakmışım çoğuna. Bir bakalım nereye, ne kadar gideceğiz. Sıfırını görebilecek miyiz? ÖTV muafiyetli. Zaten bu fiyata ne bekliyorduk? Evet gördük. Dedik ki 350 bin liraya varmış. Dedik. Ağır hasarlıymış. Kapattık. Yani insan bir böyle biliyor. Aa 350'ye varmış. Paket far çamurluk tampon değişti. 25.000 tramer kapatıyoruz. Aracın ilk sahibiyiz. Kapma ön tampon sol ızgara değişmiş. 18.000. Doğuş çıkışlı hatasızdır. Her türlü ekspertize açık. 409.900. En uygun bulduk. Şimdi kimi de arıyorsun böyle pazarlık yok diyor. Burada yazdığım fiyat. Ya mübarek o zaman şuraya da yaz da biz de heveslenmeyelim değil mi? Bunu bir başa ayırayım. Yani en uygun gördüklerimizden. Araç hatasız, boyasız. 6700 kilometrede. Bak 3.5'luğu daha uyguna bulduk. 3500 kilometrede. 7000 kilometrede ilk sahibinden demiş. Ne diyor? Kazasız, boyasız. Tramer'den bahsetmemiş ama Tramer'de yoktur diye düşünüyorum. Bu arada bunlarda kısa bir bilgi vereyim. Geri görüş kameramız var. Hayalet ekranımız şöyle bir göstereyim size de, hızlıca geçiyorum. Hayalet ekranımız var. Bunu da aldım. Yani uygunlara bakıyoruz. Nokta hatasız hayalet gösterge Tesla ekran. Tesla ekran neymiş? Tesla ekran değil ki abi, sen Tesla ekranı bilmiyorsun daha. Tesla ekran farklı bir şey. Aracım hatasız boyasız. 411 bin lira. Yani kısaca 400 bin küsüre bunun sıfırını gönlümüzce her ilden bulabiliyoruz. Ankara hariç. Sonuçta şimdi hemen fiyata erdik arkadaşlar. Fiyatımıza eriştik yani. Hemen bir bak 4000'de 415 bin liralar geldi. Bir de ben ilime bakacağım. Siz de elinize göre bakarsınız. Benim ilimde de hatasız orijinal ne diyor? Ascot grisi diyor. 419 500 bir tane de 1000 kilometrede varmış. Bunun rengi bir değişikmiş. Buna da bakalım.
Bu da duman grisi. Duman grisi. Benim elimde de 419'a var. Aynısı bakalım. Emsali de 409'a gitmesi gelmesi 2-3 bin lira diyebiliriz. Sonuç olarak arkadaşlar pololarımızı bulduk. Şundan sonrasını kapatacağım. Çünkü şuralar hep tekrar ediyor. 7000 7000 ile göre değişir. İlinize göre. Ha diyeceksin bunun rengi farklıymış. Renk de fark eder. Hadi bu da dursun. Bundan sonrasını kapatıyorum. Sıra geldi arkadaşlar Clio'ya. Şimdi Ankara'yı kaldıracağım. Renault Clio 1.0 2021, evet. 2021 bakacağım. Geldik. Bunun da dedim ya. Önce bir ikonuna bakalım. Şurada otomatiği de seçiliymiş zaten. Önce bir ikonuna bakalım. Sonra buradan taçına geleceğiz. Şimdi ikonlarımız neymiş? İkonun sıfırı neydi? İkonun sıfırı 450.000 TL idi. Bakalım Kilis diyor, açmayacağım. Çorum otomatik hatasız boyasız diyor. Bir bakalım bir ikonla taç arasında ne oynuyor? Aradaki fiyat farkı ÖTV'den dolayı mı? Çünkü niye diyeceksiniz? Yani bir arabanın sıfırında yani 70-80 bin lira oynuyorsa paketten değildir diye düşünüyorum, özellikle Renault'da. Geldim. Nerede? Çok gitmişiz ya. Heh. Bu sayfaya da bir bakayım mı? Bu sayfaya da... Hadi bu sayfayı da açayım. Ondan sonra bakmaya devam edeceğiz de şey açtı ya arkadaşlar, kusura bakmayın. Değişik sıradan açtı. Onun için şuradan başlayacağım. Bu neydi ya? Wow, iyice karıştırdık. Neyse taşlar orada dursun. Biz yine kaldığımız yerden devam edelim. İkonlarımızla devam edelim. Nerede ikon? Heh. İkonlarda da kaç tane açtık? 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane açmışız. Burası birinci sayfada, açmadıklarımızı da bir açayım. Yok, tersten açıyor. Onun için açmadıklarımı açmayacağım. Bir gelelim. Boyasız ama arkadaşlar kayıtlı çıkabilir mi diye düşündüm. İkonun ne farkı varmış bir görelim mi? Sonra ikon da ayıracağım. Taçla da bakacağız. Ekran, ben pek bir fark göremedim. Sen mi dur abi? Geldim. Tertemizsiz, değişensiz, kazası boyası hiçbir şey yok. Ortalama 6 litredir. Vay. 1.0 motor 6000 olacak tabii. 6 litre.
Boya değişen tramer yok. 373. 373'e ikonlar buluyoruz. Yani 370, 375'e ikonlar bulduk. Şimdi bakalım bir taçla bir de bir karşılaştıralım. Anahtarsız giriş çıkış diyor. CarPlay diyor. Şimdi şundan sonrasını kapatıyorum. Çünkü bulduk gönlümüze göre. İkonlarımız da var. Şu iki tane ikonu da şu araya bir alayım. Polo'nun bitimini alacağım. Aynen, Polo'nun bitimine doğru almışız. Bunu da böyle aldık. İkon sevdamızı kapattık. Taçlarımızdan da ilk sayfayı açmıştım. Şimdi gelelim ikinci sayfaya. Biz orada birinci sayfaya bakalım ya. Diyor ki airbag olarak ön sağ koltuk onarılmıştır. Hemen gördük anahtar kelime. Evet. Ağır hasar kayıtlı. Direkt kapatıyorum. Bir parça değişen 58.000 ağır hasar kaydı. Herhangi bir sıkıntı yok. Sigorta şirketinden alınıp yaptırılmış. Ağır hasar kayıtlı, kafa değişmiş. Geldim, ne demiş abi, bize istediğimizi ver. Tavan lokal boyalı. Güle güle. 6 parça boya 13.000 tramer. Yani sıfıra yakın bakıyoruz dedik ya arkadaşlar. Onun için bunları da ben kapatıyorum. İki parça değişmiş. Evet. Sağ ön çamurluk, sağ ön kapı değişmiş. Trameri yok diyor. Cepten yaptırılmış. Sol arka kapı değişmiş. Sol ön kapı ufak ezik var. 10.000. Kapadım. Taç paketi ek olarak cam filmi, sis farı, sıfır kokusu. Oo, sıfır kokusu da eklenmiş. 17,5 tramer var diyor. Kapattım. Geldim. Tavan boyalı. Hızlı hızlı bakıyorum. KDV dahil fiyattır. Boyasız. Hadi bakalım. Şimdi taçta ne bulduk? Bunun da ekstrası yok. Şimdi ekstranın derdine düşeceğiz. Ekstramız ne? Geri görüş kamerası, ön park sensörü. Bakalım bunda var mı? Arkadaşlar şuraya bir sensör koymuşlar. Bunda da var gibi duruyor. Öbür taraftan yok gibi de duruyor. Bir dursun, bunu telefonla sorarız. Bunu da şöyle alalım. Çünkü hatasız da sol ön fazla çamurluk değişmiştir. Kapattım. 14.000 hata böyle değişen hasar kaydı yok. Şimdi gelelim abi arabamıza. Bir önünü bir şöyle bir güzel bir çekser yakından. Yakın çalışan yok hiç.
Yok, anlaşılmıyor. Bunun da ne olduğu belli. Yani ekstralısına bakacağız. Cam filmi çekmişler. İki yerinde ezik var. %18 faturalıdır. Ezikleri gösteriyorsan abi bir görelim eziklerimizi. Şuraya bir bakayım önce bir. Evet, anlaşılmıyor. Şuraya koydukları için sensörü. Önlü mü arkalı mı anlamıyoruz. Arka koltuğa oturulmamış diyor. Poşetli diyor. Kapattım. Ankara. Hatasız, boyasız. İstediklerimizi vermemiş. Şuradan bir fotoğraftan görmeye çalışalım. Evet, bunda da opsiyon eklenmemiş. Bir de opsiyonlu eklenmişlerin de fiyatına bakacağım. Bu da Ankara olduğu için ayırıyorum. Bir de şimdi opsiyonlara bakacağız. Tamam. Tamam. Sol ön çamurluk boya değişensiz diyor. Hatasız boyasız bakıyorum. Öğrenmek için alıyoruz. Turşusunu kurmak için değil. Doğru söylüyorsun abi. 30 bin binmişsin. Fiyatın da ona göre olacak. Hani sana kimse turşusunu kur demiyor. Boya değişen hasar kaydı yok. Full led ön farlar. Hepsi öyle değil miydi ki az öncekilerde? He, aynı. Arka park sensörü demiş. Bunda da büyük ihtimalle opsiyon yok. Opsiyon olsa kocaman yazarlardı. Kapattım. Çünkü daha uyguna bulmuştuk. Bu ne? İkon. Bu ikon bir tane ayırmıştık ya arkadaşlar. Onu da şuraya bir koyayım. Yani şu ikonların yanına koyalım bunu da. Tamam. Şimdi geldim ikinci sayfadan bir devam edeyim taçlara. Fazla da uzatmayacağım videomuzu. İkisini de yan yana koyup karşılaştıracağım şimdi. Zaten siz YouTube'dan da ikisinin karşılaştırma videolarını çeken arkadaşlardan görürsünüz. Şimdi baktık. Diyor ki bunda da ekstra yok. Ekstrası olanlara bakacağım öncelik. Ne demiş? Hatasız, boyasız, değişensiz. Kapadım. SUV tarzı araçlarla takas olur. Hatasız, boyasız, değişensiz demiş. İki parça boya varmış. Boyasız aracımız. Bir bakalım fotoğrafa. Yok, bunda da yok o opsiyon. Tamam, yok. Olsa yazarlardı zaten. Taç paket diyor. Bunun rengi değişikmiş. Hem güzel hem değişik. Bir şey diyemiyorum.
Hatasız baktığım için bunu da gönderdim. Antep istemem. Evet. Söyle dostum. Ön park sensörüyle geri görüş kamerası var mı onu göreceğiz. Bir de bunların sis farları var. Sis farı da 2000 liraymış. Ha şimdi diyeceksiniz 2000 lira para mı alırken ekletelim. Araba hazır geldiyse, yoksa yapacak bir şey yok. Daha kapattım. Bunda ne varmış? Fırsat aracı bayandan satlık diyor. Yazmış mı? Heh. Ekstra bayiden ön park sensörü ve geri görüş kamerası alındı. Aynen bu 5000 liralık opsiyon. Arkadaşlar ilk opsiyonda arabamızı bulduk. 300 diyorum 21 bin küsürde. Hata boya tramer yok. Geri görüş kamerası, ön arka park sensörü var ekstradan diyor. Aynen bu da bunun da rengi. Şimdi zevk meselesi. Ben bu renk düşünmüyorum ama sizler için yine ayıracağım kenara. Çorum'da kırmızı olsun, 5 fazla olsun. Boya koruması yapılmış. Arka park sensörü diyor. Şimdi yok, bunda da yok opsiyon. Kapattım. Ne demiş? Bunda da yok. Videomuzu izlemeyi unutmayın, izleriz. Boş kaldıkça böyle videolar izleriz arkadaşlar. Kapattım. Hah, sis farı var bak bunun. Bak sis farı var, gördünüz mü? Ha, son fotoğrafı yapmış. Ön arka park sensörü diyor, görsel destekli. Hah. Şimdi de ben istediklerimi size bir yakından gösterdiklerini göstereceğim arkadaşlar. İçeriden anlaşılmıyor opsiyon. Şimdi bakın. Bakın bakın da tam da göremiyoruz. Şimdi sis farı var. Şurada da şurada ha. Şurada da bir tane sensör var. Daha bir yakın fotoğraf yok değil mi? Bunu da bir zoomlayamıyorum ki. Yani siz bilin işte şurada arkadaşlar. Öbür tarafta da burada. Bu daha bir doluymuş. O 2000 lirayı da vermişler şuradaki. Bak. Nerede? Ön sis farları 2000, park asistan 5000 vermişler. Kiminde de yedek lastik var 2,5 liralık. Yedek lastik ten niye çalıyorsunuz bilmiyorum ama. Hadi bu Renault grubunda bir yedek lastik bir mesele zaten. Sadece sol yan boyalıdır. 24.000'de. Abim biz senden uyguna neler neler bulduk ya. Hah, benim rengim çıktı arkadaşlar. Bakın. Sis farı varsa öbür opsiyonda vardır. Çünkü ikilik varsa, evet şurada gördünüz arkadaşlar.
Sıfırmış. Yani koltukta kılıf var, araba 6000 kilometrede. 335 bin lira diyor. Hata, boya, hasar kaydı mümkün değil diyor. Ön park sensörümüz de var diyor. Tam opsiyonlarla dolu, rengi de güzel bir araç. Bundan noktalıyorum arkadaşlar. Bunu da şöyle alıyorum. Şurayı kapatıyorum. Şimdi geldik Sade'de. Şimdi sıfırı 450 bin lira olan ve pazarlık yapılmayan Polo'nun Life'ı 409.900 liradan sıfır değil. Az bir şey binilmiş. Bulduk. 411'lere çıktık. 413'lere çıktık. Hepsi bunlar aynı. Bir yere hayalet yazıp yazmaması önemli değil. Hepsinin hayalet var. Hepsi son kasa. Arka stopu şöyle uzun. 409 ile 415 arasında bulduk arkadaşlar. Sıfırı 450 bin lira olan Polo'yu. Geldik Clio'ya. Clio'nun da sıfırı 450 bin TL olanını 370'e bulduk. Hatasız, boyasız. Şimdi bu ikonla şeyin farkını bir gör. Mesela bak, ikon yapmışsın, sis farı komamışsın. Yani bir bakıyoruz şöyle bir ikondan fark var mı diye. Evet, bir tane fark görür gibi oldum. İkonsuzlardan ana farkı gördüğüm gibi el freni. Evet. Arkadaşlar ana farkımız el frenimiz. Gördüğünüz gibi. El freninin altında da bir tane düğme var. O da büyük ihtimal auto hold olabilir. Auto hold'u da bilen bilir. Evet, ikondan ana farkımız o. Çelik jantımız var. Başka öyle ahım şahım bir şey görünmüyor. Tabi 16 jant koyunca çelik jantı daha bir araba diri durmuş. Bu da 369, 373, 374 diye gidiyor derken hop 319 bin liraya. Elektrikli el freni yok. Çelik jantı 16 değil. Yani 320 desek, hani en uygun bulduğumuzdan 320 desek, 370 desek şuna 50 bin lira. 50 bin liraya değer mi? Bence değmez. Geldik 319'dan 327'ye çıktık Ankara'da diye onun hatırına 19.000 kilometre hatasız boyasız. 334. Tabi 340'a sıfıra yakınlar da var, oralara girmedim. Çünkü şunu bulmuşuz Bursa'da. Yani almayı düşünen arkadaşlar. Şimdi gelelim bir Polo ile bir kıyaslayalım. İnceden bir polo yapalım. Bir poloyla ikisini bir yan yana koyayım.
Bu dolular dolusuyla sen de şurada dur dostum bakalım. Polom sen de bir şöyle gel. Şimdi neyini karşılaştıracağım? Sonuçta ben karşılaştırma videosu da çekmiyorum ama yine karşılaştıracağız. Öncelik benim bakacağım yakıt. Polomuz demiş ki ben daha az yakarım, daha çok kaçarım demiş. Doğru. 1.0 ben Golf sürdüm. Çok deli bir gidişi vardı. 1.6 dizelleri bozuyordu. Yani ben diyor ki senden diyor ben Renault'un şanzımanına göre, Xtronic'ine göre diyor daha seriyim, daha az yakarım diyor. Emsal donanımda fiyat farkımız ne? Biri 409 bin lira, biri 335 bin lira. Aradaki fiyat farkına bu yakıtla çekiş değecek mi? Bence değmeyebilir. Hemen şuradan bir bu şu an içini görüyorsunuz. İçte de yani herkes yeni nesile uymuş. Polo'da hayalet gösterge var. Bunlara sorsam bunların da hayaletleri var ama yani bir Volkswagen'inki gibi değil. Ben yani şahsen alacak olsam arada yani nereden baksanız bir hani düzgünlüğü bulunca 335 yani bir 70-75 lira fiyat farkı var. 70-75 liraya da Volkswagen'e binmek tabi tercih meselesi. Binilir. Niye diyeceksin? Çünkü Renault ile Volkswagen'e şimdi bir tutamayız hiçbir zaman. Burada da tamamen tercih ve karar sizin oluyor arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, gönderilerimi beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hayırlı günler.